Kırklareli'nin köyleri de en az merkeze kadar zengin. Sorduk soruşturduk. Şimdi Elmacık köyüne şenliğe gidiyoruz. Göbek atacağız. Hadi görüşürüz. Kaç gün sürüyor muhtarım bu?
Bu e, daha önceden cumartesi yağmur duası, akşamı köy meydanında eğlence, e, pazar gününde pikniğimiz oluyordu.
on beşinci senemiz bu sene. Ee, aslında e, amacımız e, köyün, e, göç almış köyün birlik beraberliğinin e, senede bir defa da olsa bir yerde toplansınlar istedik.
Anladım ki Kırklareli benim kurtlarımı dökeceğim bir yermiş. Önce folklor ekibi, sonra şenlik alanı derken vallahi oldukça güzel vakit geçirdim. Ama dostlar, canlar beni bekler.